Selamun aleyküm arkadaşlar. Yavuz'un üretimhanesinden bir videoyla da sizlerle beraberiz. Şimdi üretimhanemize doğru gidiyoruz. Evet, kuşlarımızı eşlemiştik hafta sonu. Şimdi son durumlarına bakacağız. Sezonun ilk yumurtaları geldi. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve üretimhanemize girdik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kuşlar eşledikten sonra direkt yuvalara yönelmişlerdi. Hazırlardı birçoğu. Çoğu genç kuşlar. Dediğim gibi ilk tecrübeleri olacak. Şimdi sıradan bakalım çiftlerimizin son durumlarına. Evet, burada simt gri erkeğimiz var. Erkeğimiz bu şekilde 2023 bilezikli. Yanında da gri yeşil dişimiz vardı arkadaşlar. Şimdi onun yuvasını açıyoruz. Evet, maşallah 2 adet yumurtası oldu arkadaşlar. Evet, dişimiz de bu şekilde gri yeşil dişimiz, simt gri erkeğimiz var arkadaşlar. 2 adet yumurta attılar. İlk tecrübeleri dediğim gibi bakıp göreceğiz. Burada parçalı erkeğimiz var. Dişisi Texas. Yuvada yatıyor. Onun da ilk yumurtası geldi arkadaşlar. Dişimiz biraz agresif. <laughs> Bu geçen senenin dişilerinden. Evet, ilk yumurta da onda var arkadaşlar. Tamam kızım, tamam. Bunlar geçen senenin takımları arkadaşlar. Evet, burada tepeli erkeğimiz var. Dişisi parçalı. O da yuvada. Bakalım son durumu nasıl? Evet, yuva kazıyor. Henüz yumurta atmamış. Ama dediğim gibi eli kulağında onun da. Evet, yukarıda Texas erkeğimiz var. Bunun erkeğini değiştirdim. DP'ydi. Texas'a çevirdim. Evet, dişimiz Leslie. O da maşallah. Bakalım. Evet, ikinci yumurtasını da bırakmış. 2 adet yumurta oldu arkadaşlar. Böyle bir takımımız. Leslie dişimiz, Texas erkeğimiz. Evet, burada parçalı, ikisi de parçalı. Biri resesif, çekinik parçalı. Diğeri Avustralya Çeçenkin normal parçalı. Burada yine parçalı bir erkeğimiz var. Texas dişimiz var. Burada da Sint gri erkeğimiz, tarçın.
Gri yeşil dişimiz var. Evet arkadaşlar, bu yuvaların üçü doldu. Bir tanesi boş ama o da eli kulağında inşallah. Evet, burada spangle erkeğimiz var. Yanında gri yeşil dişimiz var. Bugün de defalarca çiftleştiler. Bakıyoruz. Dişimiz yuvada. Henüz bırakmamış ama eli kulağındadır. Yani bir haftaya kadar bu dişimiz de yumurtayı bırakacaktır arkadaşlar. Evet, burada Blackwing takımımız var. 5 adet yumurta hala yatıyor. Aşağıda DF erkeğimiz vardı. Yanında sarı yüz dişimiz vardı. Bunlar da defalarca çiftleştiler. Bu da yuva kazıyor. Onun da eli kulağındadır. Burada yine spangle erkeğimiz var. Gri dişiyle beraber. Evet, bu da kazıyor. Bunlar da çiftleştiler. Kuşların hepsi çiftleşti arkadaşlar. Evet, burada ikisi de yuvada. Evet, bakıyoruz. Evet, bunların da ilk yumurtası gelmiş maşallah. Gri erkeğimiz, opal dişimiz var. Erkeğimizi de şöyle alalım. Evet, bunlar da ilk yumurtayı bırakmışlar maşallah. İşte opal takımımız var. Bunlar da yuva hazırlığındalar. Yuvaları boş. Ama dediğim gibi tahminim bir haftaya bütün yuvalar hepsi dolacak inşallah. Evet, burada şampiyon var. Yanında opal dişimiz var. O da yuva kazıyor. Evet, aşağıda klasik yeşil erkeğimiz var arkadaşlar. Lutino dişisi vardı. Evet, bu da iki yumurta bıraktı şu anda. İki yumurta da bunda oldu maşallah. Burada simp mavi erkeğimiz var. Dişisi opal. O da yuvada. Bunlar da defalarca çiftleştiler. Evet, bu da eli kulağında. Dediğim gibi bir haftaya o da atar. Burada delit erkeğimiz var. Dişisi spangle. O da kazıyor. Evet, burada simp yeşil erkeğimiz. Dişisi klasik yeşil. Bakıyoruz. Evet, o da yuva kazıyor arkadaşlar. Kuşların hepsi çiftleşti. Hepsi yuvada. İşte ilk yumurtalar da geldi çok şükür. Burada da aynı şekilde bakalım. Evet, bu da spangle ve gri erkeğimiz var. Tarçın gri.
Bunlar da yuva hazırlığındalar. Üstteki gri erkeğimiz, yanında spangle dişimiz var. O da yuva hazırlığında. Buradaki dişimiz de aynı şekilde arkadaşlar. Yuvasına bakıyoruz. Evet, hepsi çiftleşti. Hazır. Bazı takımlarımız yumurtaları bırakmaya başladılar. Dediğim gibi daha sezonu tam olarak açmadık arkadaşlar. Yani buradaki birçok kafesimiz hala boş. Bu arada antrenmanlara devam ediyoruz. Yarışma antrenmanlarına. Evet. Burada Texas erkeğimiz var. Burada Spangle erkeğimiz var. Onu da şöyle dışarı alalım. Çık bakalım oğlum. Çık bakalım. Çık. Evet, burada diğer erkeklerimiz var. Şöyle gösterecek olursak bunların hepsi yarışma adayı. Burada dişilerimiz var. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar. İçinden yarışa götüreceğim kuşlar var. Ve buradaki kafa kuşlar. Bunlar da hepsi erkek. Bunlar da yarışa gidecek olan kuşlardan. Yarışa da az bir süre kaldı arkadaşlar. Bir hafta gibi bir süremiz var. Üretim de bir şekilde başlamış oldu. <laughs> Deneme amaçlı atmıştım ama hepsi hemen hemen tamam. Yani eşlerin çoğu eş tuttular. Yumurtlayan oldu. İşte dediğim gibi. Çoğu da yuva kazıyor. Bir haftaya kadar da Allah'ın izniyle inşallah bütün yuvalar dolacak. Ama tabii ben böyle hesap etmemiştim. Aslında yani çünkü yüzüklerimiz 10. ayın biri itibariyle geleceği için ben dedim hani eşlerim bir 2-3 hafta adaptasyon süreci olur dedim ama kuşlar beni yanılttılar tabii. Çok hızlı çıktılar. İnşallah yavrular yüzüklere yetişirler. Hayırlısı bakalım. Bir iki hafta sonra da sezonu tamamen açacağız. Diğer eksik olan yerleri de çiftlerimize tamamlayacağız arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Herkese hayırlı üretimler diliyorum. Umarım 2024 sezonu herkes için bol bereketli geçer.
Dediğim gibi kuşlarımızın hepsi hazır. Şu anda hazır olmayan kuşumuz yok gibi. Yani bunları da eşe atsam hemen yumurta yavru vereceklerdir. Çünkü bakımları, kürleri, yüklemeleri hepsinin tamam arkadaşlar. Sadece dediğim gibi ben biraz yarışları bekliyordum. Biraz da yüzüklerin gelmesini bekliyordum. Yani yüzüklere yavrular yetişsin diye. Hayırlısı artık, bakacağız arkadaşlar. Umarım çok güzel videolar bu sene çekeceğiz. 2024 sezonunda. Umarım güzel de vasıflı yavrular elde ederiz. Hedefimiz o şekilde. Eşlemelerimizi ona göre yapacağız. Yine bir dahaki seneye sağlam güçlü bir kadro oluşturalım diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.